Antalya'nın Kepez ilçesinde halı silkelerken balkondan düşen kadın hayatını kaybetti. Acı olayda ölen kadının kızı sinir krizi geçirdi.
Bakanlık binası önünde 1043 konulu şahıs aldık, gereğini yapıyoruz.
Şafak Mahallesi'ndeki Yasemin Apartmanı'nın birinci kat balkonundan halı silkeleyen 53 yaşındaki Satı Üçgül dengesini kaybederek beton zemine düştü. Vatandaşın ihbarıyla olay yerine giden sağlık ekibinin müdahalesine rağmen Üçgül kurtarılamadı. Kızıyla yaşadığı öğrenilen kadının cenazesi polisin incelemesinin ardından morga kaldırıldı. Satı Üçgül'ün kızı ve yakınları olay yerinde gözyaşı döktü.